Merhaba arkadaşlar, yeni bir bölümle karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Körfez Belediyesi şeyinden bir top bayağı var.
Belediye. Nereden aldın o topu Doruk? Futbol okulundan mı?
İsmail Baran kendi elleriyle ver.
Vay be. Evet, ne yapacağız bugün? Nasıl bir video?
Bugün sektirme challenge yapacağız.
Hadi bakalım. Kim daha çok sektirecek mi yoksa kim önce 20-30 falan mı olacak? Nasıl bir şey yapacağız?
Kim en fazla yaparsa.
Bir kere de en fazla kim yaparsa.
Aa, 3 hakkı var.
3 hak var. Tamam hadi.
Hatta bayağı top var arkadaşlar.
Tamam başla bakalım hadi.
Bir şey var ki.
4 yaptın. İkinci hakkında devam et. 2 daha 6. Son hakkın. 14 oldu. Şimdi alayım topu.
Gidiyor.
Arkadaşlar merhaba. Doruk 3 hakkında 14 yaptı. Bakalım ben kaç yapacağım. Evet başlıyoruz. 6. Birinci hakkımda 6 yaptım. 12. Değişik bir şey yapacağım, gözüm kapalı.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
<laughs> Olmadı, 13'te kaldı. 13'te kaldı. Olmadı. Neyse bir 3 hak daha ver istersen. Önce ben yapayım sonra sen yap, olur mu?
Niye? Tamam. Ya tamam.
Tek hak yapalım. Tamam mı?
Tamam.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 yaptım. Evet sen de bakalım Doruk Bahçeli. Sana bir şans daha veriyorum. Zaten ilk yarışmayı sen kazandın.
6.
6.
9.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Doruk'la top sektirme challenge yaptık.
Toplam.
İlk maçı kim kazandı Doruk?
Ben.
Kaç kaç? 14-13 müydü neydi, öyle bir şey değil mi?
14 yok.
Bir sonraki videomuz nasıl bir şey olabilir?
Şey olabilir.
Ne olabilir? Peki abonelerimize bir şey söylemek ister misin? Veya bizi izleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Like atın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like bizim ekmeğimiz.
Ekmeğimiz derken?
Ekmeğimiz yani. Like'la besleniyoruz.
Yeni bir moda çıkardı babam arkadaş.
Hadi son bir saydır da seni izleyenler bir görsün bakalım.
9.